Merhaba, bu videomuzda sizlerle birlikte ertesi gün <laughs> güldürmeyen karın egzersizi yapıyoruz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Bacaklarım omuz genişliğinde açık. Geriye doğru uzanıyorum. Bel boşluğumu hareketi yaparken mutlaka koruyorum. Burası açık kalmayacak şekilde karnımı içeriye doğru aldım. Ellerim kulağımın yanında ya da öne doğru kapatabilirsiniz ama kesinlikle boynumuzu zorlamıyoruz. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ve kalkarken nefes veriyoruz. Sıkıştır. Bekledim. Ve yavaşça bırak. Evet. Bel boşluğumu koruyorum. Dizlerimi 90'a çektim. Ve uzan. Nefes ver. Uzan. Bekle. Nefes. Yavaşça indir. Yine bel boşluğumu koruyorum. Bir dizimi uzattım. Diğer bacağımı çektim. Ve bacak değiştirirken nefes veriyorum. Bekle. Ve nefes. Bel boşluğumu tekrar korudum. Bacaklarımı kaldırdım. Karnıma çekerken kapanıyorum. Bel boşluğunu koru. Ver nefes.
Ve nefes. Bacaklarımı omuz genişliğinde açtım. Karnıma çektim. Uzattım. Bekle, sık, nefes ver ve yavaşça bırak. Bel boşluğumuzu koruduk. Ve değiş. Yavaşça bırak.